Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız pek bilmiyorum. İleriki zamanlarda ne yapacağımı öğreneceğim. Ya bir günlük de vlog olabilir, iki günlük de vlog olabilir. Ona işte zaman karar verecek. Şimdi ofise geçiyorum. Arkadaşımın mezuniyeti var, onu mezuniyete hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Sinem'i aldım. Ve mezuniyetine beni de davet etti. Ben de hemen tamam dedim. Evet arkadaşlar, Sinem'i eve attım. Şimdi ona makyaj yapacağız. Şöyle bir sürü makyaj malzemesi var. Ama biz çok yakın bir arkadaş olduğumuz için ve birbirimize çok benzediğimiz için kapatıcılarımız çok benziyor yani. O yüzden bir sıkıntı var gibi. Çok benziyor kendimize. <laughs> Ablamız unutmuş kendi kapatıcısını getirmeyi. Evet, şimdi bunu dağıtacağım. Süngerim de yok arkadaşlar. Çünkü kirli. Arkadaşlar rengi sanırım bir tık açık kaldı. Az sanırım. Azıcık. Boynuna da geçelim bence.
Bence <laughs> yüzümde maske varmış gibi duruyor.
Vallahi
Sen yedir ya. Sen yedir.
Evet arkadaşlar, ikimiz de hazırlandık. O an hazırlanmanın telaşıyla video çekemedik pek. Şimdi kombinlerimizi göstereceğim.
Biraz yukarıdan çek.
Bu Sinem. Şöyle. Bu da ben. Ben birazcık sade giyindim. Zaten benim mezuniyetim değil.
Arkadaşlar öğretmen abartı olmasın diye bu elbisenin altına spor ayakkabı giydim. Bak gösterir misin abi?
Ben de. Şöyle olay.
Olay.
Olay. Yorum yok.
Yorum yok.
Evet. İkimiz de hazırız. Şimdi mükemmel kombinlerimizle otuz dakika boyunca yol gideceğiz. Çok kötü bir durum.
Evet.
Gel karşıya geçelim. Evet arkadaşlar. Akses yolundan devam. Çok sıcak olmak hava. Ama yapacak bir şey yok.
Umarım makyajımız akmaz.
Aynen. Akacak gibi ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, geldik şu an T E D Kulesi'ne.
Şimdi kokteylimiz olacak. Ben de o sırada konuşmama çalışacağım.
Ben orada psikolojik destek vermeyi düşünüyorum. <laughs> Her zaman yaptığım gibi. Şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Say hello.
Aa. Evet arkadaşlar, şimdi
Öğretmenlerime yalakalık yaparak Reyhan'ın da gelmesi için ikna ettim.
çok imposter bir şekilde takılıyorum şu an burada. Restoranta geldik. Manzara da çok güzel.
Selfie çek.
Evet arkadaşlar, şöyle kediler buldum. Çok tatlılar.
Şunu çek şunu.
Şunun güzelliğine bak.
Çok tatlı.
Ama sevdirmiyor. Kız sen ne yapıyorsun?
Bak şuradaki de, şuradaki gri de çok tatlı.
Kız. Kız. Ha.
Şuradaki gri de çok tatlı.
Evet de şu bebekler sevdirmiyor. Şunun asiline bak. Bunlar var kesin sevgili arkadaşlar. İki saattir sınırışıp duruyorlar. Gulu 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 gulu. Evet, şu an restorandayız, böyle bekliyoruz Sinem'de. Zaman çok güzel geçiyor. İyi ki gelmişim dediğim anlardan biri oldu. Gerçekten bu anları çok seviyorum. Umarım her gün yaşarım bunu. Evet arkadaşlar, yemeğim geldi. Sinem hala bekliyor.
Lazanya bekliyorum. Çok güzel yemekler yiyeceğiz. İkimiz de pahalı İtalyan yemekleri yiyoruz. Amerika'dan bursam buna faydalı.
Sinem'in yemeği de geldi. Lazanyası gelmiş.
Menümüzde lazanya ve fettuccine alfredo var.
Tadım testi gelir mi hocam?
Tabii ki de. Şimdi öncelikle ben lazanyamla başlamak istiyorum.
Başla babuş. Oy maşallah.
Etli börek.
<laughs> Gundilin altından çıkamıyor. <laughs> Sen de çek bak. Tadım testi. Ben bunu kaşık olmadan nasıl yiyeceğim?
Hakikaten bu arada. Makarnayken kaşık koymamaları büyük ayıp. Nasıl babuş?
Delicious.
Reyhan beğendi. Evet, şimdi ben Reyhan'ın yemeğini, Reyhan da benim yemeğimden yiyecek.
Normal makarna. <laughs>
Kremalı mantarlı makarna yani.
Kremalı mantarlı makarnaya fettuccine adı vermişler. Ne gerek vardı? <laughs>
İtalyan diye, İtalyan yemeği diye kazıklıyorlar ama ben bunu A V M'de yüz liraya yiyorum her gün. Hmm. Nasıl babuş?
Sıcak olduğunu neden söylemedin?
Sıcak değil ki.
Çok sıcak lan.
Benim ağzım yanmadı. Benim ağzım yanmadı ezik.
Yorum yok. Güzel.
Etli börek gibi değil mi?
Ya <laughs> sana rezil oluyor.
Gerekiyor bunları.
Evet arkadaşlar, ben şu an doydum. Şu an iki yemeği de Sinem yiyor. Mutlu musun? <laughs>
Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, şu an oturuyoruz, yemekler bitti falan. Sinem şu an hocalarıyla vedalaşıyor şöyle bir tarafta falan. Ben de oturuyorum, onu bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu kedi sabahtan beri beni her gördüğünde kaçıyor. Ay şimdi anasına saklandı. Lan yiyeceğim mi seni sanki? Aramızda duvarlar var. Bu arada yakalasam yerim. <laughs> Kaçmakta haklı kedi. Bu da anası. Anası çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Sinem vedalaşıyor iki saattir herkese sabahtan beri. Şimdi servislere binip dağılacağız işte. Videoyu başlattığımda ne olduğunu bilmiyorum vlog'du. Şimdi mezuniyet vlog oldu.
Metin abi.
Evet arkadaşlar, gün burada bitti. Her şey aniden gelişti. Hatta videonun başlangıcında bunun ne videosu olacağını bile ne bilmiyordum. Şimdi video mezuniyet arkadaşım ben <laughs> konuşmayı unuttum amına koyayım. Şimdi mezuniyet vlogu oldu bu. Arkadaşım mezuniyet vlogu. Yani güzel bir gündü. Şimdi eve gidiyorum. Görüşürüz.